D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben doçent doktor Mustafa Behram. Normal doğumlar sırasında bebek doğum kanalından çıkarken, yani vajinadan çıkarken vajinanın etrafını saran üç yüz altmış derece endopelvik fasya yırtılır. Yaşla beraber protein, kolajen kaybettikçe endopelvik fasya güçsüzleşir. Güçsüzleştiği zaman da vajinanın etrafını saran o destek doku olmadığı için vajina gevşer, vajina genişler. Doğrusu bu yani. Vajina genişler. Cinsel ilişki sırasında penisi tam kavrayamaz. Cinsel ilişki sırasında kadın da bunu hisseder, erkek de bunu hisseder. Belki dile getirilemez. Erkek bunu asla ve asla, ben şimdiye kadar söyleyen bir erkek duymadım, görmedim. Erkek de söylemez ama tam kavrayamaz. Tam kavrayamadığı için ne erkek istediği kadar keyif zevk alabilir ne de kadın alabilir. Bizim yapmış olduğumuz operasyonda, vajinal daraltma operasyonunda biz muayenemizi yapıyoruz. Eğer gerçekten bu belirlemiş olduğumuz bir problem varsa, işte vajinanın arkasında rektum, bağırsak fıtıklaşması varsa, işte vajinanın üstünde idrar kesesinde fıtıklaşma varsa, bir genişleme varsa biz o fıtıklaşmayı onarıyoruz. O yırtılan endopelvik fasyayı dikiyoruz ve daha sıkı, daha dar bir vajina oluşuyor. Aynı zamanda doğumlara bağlı olarak biliyorsunuz dışarıdan baktığınız zaman genital bölge yırtıklar vardır. O yırtıklar doğuma bağlı olarak yanlış kaynamıştır, yanlış iyileşmiştir. Olur, o gizler görülür. Bunları da biz operasyonumuzla düzeltebiliyoruz. Yani velhasıl kelam, dışarıdan baktığınız zaman sanki önceden hiç doğum yapmamış gibi, vajinanın içerisine girdiğimiz zaman da o sıkılı, o darlığı yakalıyoruz. Sanki daha önce doğum yapmamışsın gibi hale getiriyoruz. Peki bunun sonucunda kadın şunu soruyor: hocam benim hazzım artar, çok daha fazla keyif alır mıyım? Orgazm olur muyum? Daha önceki videolarımda vurgulamıştım. Kadının orgazmı çok parametreli. Bir kere çok ciddi bir şekilde erkeğe bağımlı. Erkeğin sertleşmesi ne durumda? Erkeğin erken boşalması var mı? Erkeğin kafası gerçekten orada mı? Psikolojik olarak ne durumdalar? Ortam nasıl? Bunların hepsine bağımlı olarak kadının hazzı değişiyor, zevki, keyfi değişiyor. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi üç tane dört tane doğum yapmışsın, iki tane doğum yapmışsın. Vajinada genişlik var. İşte dışarıdan baktığında bir asimetri var, sarkma var vesaire. Kadın zaten psikolojikmen bir sıfır iki sıfır geride başlıyor. Bunu zaten kadın kafaya takıyor. Taktığı zaman zaten o psikolojik olarak özgüvenine de yansıyor. Bunların hepsi kadını zaten düşürüyor. Ama yapılan operasyonlardan sonra kadın şunu diyor. Bende diyor hiçbir problem yok diyor. Bende hiçbir sıkıntı yok diyor.
Gerisi erkekte. O yüzden kadına öyle bir özgüven geliyor. Kadın kendini rahat bırakıyor. Ben diyor, elimden geleni yaptım. Gerisi artık erkekte. Bu açıdan bakarsanız evet, bu yapmış olduğumuz operasyonlarda kadınlar cinsel ilişki sırasında daha fazla haz alabilir. Ama tek başına sadece bu operasyonu yaptık, sihirli değnek değil. Erkek faktörü, ortam faktörü, psikolojik faktörü. Erkeği ne kadar seviyorsun? Erkeğe ne kadar güveniyorsun? Bunların hepsi önemli parametreler. Ama ne dedim? Bu operasyonu yaptıktan sonra kendine güvenin gelir. Ben elimden geleni yaptım dersin. Artık hiçbir sıkıntım, problemim, eksiğim yok dersin. Kafan kulağın rahat eder, için rahat eder. Ondan sonra artık gerisini bırakırsın. O anlamda psikolojik bir rahatlık olur, psikolojik bir özgüven gelir. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.